Yarın erken bir cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz gençler?
Erdoğan'ın karşısına kim gelirse gelsin veririm. Ben ülkemde, benim babam 60 yaşına geldi neredeyse. Ben diyor hayatım boyunca bu kadar pahalılık görmedim diyor ya. Biz yani bunu çekmek mecburiyetinde miyiz? Sokağa çıkıyorsun adam aç. Pazara gidemedi diye intihar eden var. Aç abi, kimin cebinde para var?
Yok. O palavraları bırak.
Abi benim cebimde para yok. Benim babam zengin değil.
Baba parasından şey yapıyorsun. Büyüdün. Baba parasından büyüyorsun. Kim aç oğlum?
Benim abim işsiz.
Git bak.
Benim abim eş bulur musun?
Aç olanın cebinde 5000 liralık telefon var.
Abi 1700 liralık telefon kullanıyorum. Babam tuşlu telefon kullanıyor. Gel gidelim, Bahçelievler'de oturuyorum. Zamanında sizin gözünüzü çok boyadılar ayıptır söylemesi. Ekmek vererek, zeytinyağı kuyruğunda bekletmeyerek.
Baban anlatsın sana kuyrukları nasıl girdiğimizi.
Bu ne abi ya? Bu Erdoğan geldiğinden beri ben 5 yaşında GTA oynuyordum. Küçükken oyun oynuyordum. Adam hala vardı. 20 yaşına geldim hala var. Bıktık, öldürdük, boğacağız ya. Aha şunlara sorun. İntihar etmeyi düşünüyoruz hepimiz. Annemiz babamız olmasa asacağız. Yemin ederim ya. Piyasa durum o kadar kötü ya. Artık kaybetsinler, artık gitsinler. Bıktık, bıktık. Abi ülkenin haline bak abim, canım abim. Ben böyle rezalet bir ülke görmedim. Ama bu vatandaşa müstahak. İyi oluyor. Sürünsünler. Yerde de, içinde biz de gidiyoruz, sürünüyoruz ama sürünsünler, hiç problem yok, mesele yok.
Bu ülkeyi beğenmeyen terk edip gidecek.
Terk edip gideceğim zaten, bir fırsatımı bulayım. Kimse, gençlerin hiçbiri Türkiye'de kalmak istemiyor. Hiçbiri kalmak istemiyor. Bu koşullarda yaşamak isteyen enayidir. Hiç kusura bakmasın kimse.
Başın belaya girmesin, tamam, yeter bu kadar, gel.
Vallahi. Eyvallah abim. Allah'a